Abi senin funny moment var, onu izlesene, o çok güzel.
Benim Funny Moments mı?
Evet.
Oğlum benim Funny Moments'ımın kötü olma ihtimali var mı ya amına koyayım?
Evet. Yok tabii.
Ataberk Doğan kesitleri. Bu kanalı takip ediyorsunuz mu bakayım? Armut Dalda Asası. 787 abone lan. Bu çocuk 5. Funny Moments'ı yapmış.
Bir K yapalım onu ya.
Armut Dalda Asasın. Armut Dalda Asasın. İbne Kürşat nasılsın? Armut Dalda Asasın.
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
İbne Kürşat nasılsın? Senin güzel götüyle Ataberk Doğan nasılsın? Bu arabayı %0 hasarla götüreceğiz. Götürmezsek götür. Ya iyi de biz zaten götüz amına koyayım. A, B, C, C, D, E, F, G.
La, le, lo, si, do.
Ya oğlum herkes günaydın günaydın diyor. Çok ilginç bir yer burası. Yani. Avgar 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 avgar. Sikeyim. M4'müş lan. Sana bir şey soracağım. Şu an <laughs> o güzel olmuş. Saat kaç?
Evet, çok iyi.
Bu saatten sonra benim olur musun?
Nasıl yani?
Şu an saat kaç?
Ya 23.49.
Bu saatten sonra benim olur musun?
Ya ne demek o ya?
Ne bileyim bir şey gördüm internette uyguluyorum işe yarıyorum diye.
Ya olduk ki onu biz geçtik ki evlenme teklifinde.
Evet tamam. Tamam. Şey yapayım. Tamam. Teşekkür ederim.
O seviye yapmak.
Sikildin evet ama yeni barışıyoruz. Şu an seni izliyor. Tuğçe Sancak. Tuğçe Sancak seni çok seviyor. Ananı sikeyim. Ya Kürşat devriliyor hepsi amına koyayım. İbni herhalde buna ibadet ediyorlar. Bundan bütün işin sırrı. Peki bunun şarj soketi nerede?
Abi altta da top gibi bir şey var.
Bunun içinde amını siktim, yumurtalık niye koydun bunun içine ya?
O ne?
Oldu o. Longa. Evet evet longa longa amcık oldu o şimdi amcık. Evet bas şimdi longa git. Git.
Bir anladın mı?
Şimdi bir daha be.
Ya hayır hayır gir longa gir gir. Onun anası sikildi şu an ama nerede bunlar diyor. Şu an kafası var amsalak gibi oldu. Yara yedi o be kardeşim. Bas. Bas gitti o B'ye be amına koyayım. O B'de şu an. Gir de burayı. Gitti o anasının amına. Kur bakalım bombayı şimdi. Ananı sikeyim dedi, ne yaptı bunlar? Amına kodumun çocuğu dedi. Oyna şimdi rahat rahat taşağını da. Koy kenara taşağı da. Aynen ya siktir. <laughs> Bu güzelmiş lan.
<laughs>
Lan şimdi taşağı vurmayın. Sik. Sik oğlu bayram amına kodumu.
Hakkın yoktu sevgilim. Beni böyle üzmeye. Çekmem artık kahrını. Ayrılacağım. Hıçkırığa boğuldum. Satırları yazarken. Fakat kararım kesin. Ayrılacağım.
Güzel bitirmiş ama.
Aga güzel güzel yapmış evet beğendim lan. Armut Dalda asası. Dislike'ı yok. Başarı.
Güzel bir komutladım onu. Evet, haydi başlayalım.